Çıkaracağınız kitabın ilgi göreceğini düşünüyor musunuz?
Kitabın ilgi gör- görmeyeceği konusunda bir bilgim yok. Gerçekten hiç bilmiyorum. Ee, sadece şunu söyleyebilirim. İşte e, bugüne kadar birkaç tane insanla konuştum. Yani karatenin e, gelmiş geçmiş duayen insanları, en eski karateciler. E, federasyon başkan adaylarıyla konuştum. Yani inşallah dedim destek olursunuz. Onlar da tabii ki de e, çok e, olumlu yorumlar yaptılar. Ee, tabii ki de ilgi görmesini niye istiyorum kitabın? Okunması açısından. Yani aslında ne kadarlık bir ilgi görecek işte böyle bir üstad. Zaten ne kadar ilgi görüyor? Bugünkü işte karate e, camiasında var olan üstadlar ne kadar ilgi görüyorlar? Onu da bir tartışmak lazım ama bu benim tartışma alanım değil yani. Onu ben bilemem. Üzülürüm sadece. E, kimseye de sitem edemem ama e, bazı insanlardan söz aldık. Hala önümüzde hali hazırda konuşacağımız büyük üstadlar var. Yani yardımcı olacağını düşündüğümüz. Tabii ki kitabın e, yani okunmasını istiyoruz. Yani satılması anlamında söylemiyorum. Okunmasını isterim tabii ki. Çünkü önemli bilgiler, güzel bilgiler. E, bunları yani devam ettirilir mi bilmiyorum. Bugün mesela bir beyin karatesi denen bir olay var. Yani bu kullanılır mı kullanılmaz ben onu bilmiyorum yani. Aslında kullanılırsa çok büyük faydası var ama bir şey diyemezsin yani. Şimdi insanlar herkes kendi yolunda.